Arkadaşlar hoş geldiniz. E, ben şimdi size kargoyla e, neler gönderiyorum onu size paylaşacağım. Bu arada gerçek gönderebiliyoruz. E, burada taşlarımız var. Ondan sonra düdüklerimiz var. E, püsküllü balonlarımız var. O da düdük çıkartıyor. Bunları böyle üflediğinizde, çıkarttığınızda e, üfl yani ses çıkartıyor. Ondan sonra burada sapanlarımız var. Burada da ışıklı balon şeylerimiz var. Küçük ışıklı balonun e, şey kırılmam şeyi var. Yani kargo ile teslimat verebiliyoruz. İsteyenlere verebilirim. Yani bir sorunuz varsa yorumlara yazarsanız yani kargo isteyenlere ben veririm. Tabii elimde bu kadar yok. Yani daha var ama onları çıkarmak istemedim. Tabii alan alınırsa daha çok şeyler koymayı düşünüyorum. Eğer alırsanız yani yoruma yazabilirsiniz. Ben size özelden yazacağım. Bu kadardı. Bay bay.